Orhan Uğuroğlu, Atatürk'e hakaret eden Özgür Özel. Değerli okurlarım, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi olmakla ne kadar övünseler azdır C H P'liler. C H P lideri Özgür Özel de, önceki genel başkanlar da Atatürk'ün genel başkanlık koltuğuna oturmamızın onurunu yaşıyoruz derler. Büyük Türk milleti de gerek yasa ile gerekse her fırsatta atasının manevi şahsiyetine sahip çıkar ve tek kelime kötü söz söyletmez. Gelelim Özgür Özel'in Halk T V'deki şu cümlesine. Atatürk'ün kalpaklı fotoğrafının arkasından tartışmak, cambaza bak deyip de cebindeki parayı çaldırmak olur. Bu nasıl benzetme Özgür Özel? Bu nasıl hadsizlik Özgür Özel? Atatürk ve cambaz kelimelerini yan yana getirmeni şiddetle kınıyorum Özgür Özel. Yazın bitene kadar bekledim, tek bir kelime ile özür dahi dilemedin. Halk T V programcıları Kürşat Oğuz, Fikret Bila ve Sinem Fıstıkoğlu bu gafını, bu hatanı fark etmediler ve düzeltme istemediler. Ancak sabah erken saatte baktım, Halk T V yayının tekrarında o bölümü keserek çıkarmış. Ancak YouTube yayınında bu yüz karası hata hala duruyor. Değerli okurlarım, çok konuşan çok hata yapar. Bu söz siyasette çok önem kazanır. Özgür Özel, Atatürk'e laf söyletecek ve söyleyecek bir siyasetçi asla değil. Yayını izleyen genel başkan yardımcıları, milletvekilleri yayın sürerken hatta bitmesine on bir dakika daha varken neden bu hata için Özgür Özel'in iletişim sorumlusuna bilgi vermediler? C H P'nin dokuz Eylül'de yapılacak kuruluş yıl dönümünden önce dil sürçmesi değil, tarihi bir gaftır Özgür Özel. Sonuç olarak Özgür Özel, bu gafından dolayı Türk milletinden ilk fırsatta özür dile. Bu da sana ders olsun, ağzından çıkanı kulağın duysun.